Alpha gpc, alfa gliseril fosforil kolin, 13 bitki ekstraktı ve etken madde içerir. Etken maddelerden biri de bu yeşil kahvenin destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. Bu ekstrakt içerir. Evet, Profesör Doktor Richard Kandel yeşil kahvenin konsantrasyonu yani ekstraktıyla yapmış olduğu deneylerde beyindeki sinir hücrelerini, nöronları %143 daha fonksiyonel hale getirdiğini belgelemiştir. %143. Yani beyniniz IQ'nuzu artırıyor. Hafızayı güçlendiriyor. Kayıt belleği güçlendiriyor. Bellek depolama. Depolanan bilgileri aktarma vesaire vesaire. Profesör Doktor Richard Kandel yapmış olduğu bu araştırma dünya çapında bir buluş. 2000 yılında tıp Nobel ödülü almıştır. Kahvenin birleşimindeki nörofaktör ne yapıyor? Beyindeki bir enzim var. Brain Drive Neurotrophic Factor proteini. Gen de diyebiliriz, protein de diyebiliriz, enzim de diyebiliriz. Beyin kaynaklı nörotropik faktör, kısaca BDNF diyoruz. Bir gen. Ne işe yarıyor? Beyinde yeni sinir hücreleri üretiyor. O sinir hücrelerini çoğaltıyor, geliştiriyor, değiştiriyor, dönüştürüyor. Diğer hücrelerle bağlantı. Bir sinir hücresi beyinde 10 milyon diğer sinir hücrelerine bağlantı haline geliyor. Yani bir tane palamut, meşe palamutu ekiyorsunuz. Koskoca bir çınar oluyor. Bu da işte beyindeki özel bir faktör bu. Nörotropik faktör. Beyin kaynaklı bu. Gen veya protein veya enzim her neyse fark etmez. Ne yapıyor? Sinir hücrelerinin oluşumunu sağlıyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor, geliştiriyor. Bir tohum ekiyor ve yayılıyor. 10 milyonlarca diğer hücrelerle bağlantı kuruyor, internet şebekesi gibi. Dünyada bütün internet şebekesi bir insan beyninin yaptığını yapacak kapasitede değil. Kullanabilirse tabii. <laughs> Kullanamıyoruz. İşte bu yeşil kahvenin birleşimindeki etken madde nörofaktör denir. Bu buluşundan dolayı beyindeki bu geni güçlendiriyor, değiştiriyor, dönüştürüyor, daha faal hale getirdiği için %143 tıp Nobel ödülü almıştır. Dünya çapında bir buluş. Evet, bu alpha gpc, yeşil kahve nörofaktör içerir. Yeşil kahvenin nörofaktör. Yani beyni güçlendirici, tamir edici, yenileyici vesaire. 1, 2, aslan yelesi mantarı içerir. Bu da 1000'den fazla etken madde içerir. Bunlardan bizi ilgilendiren ikisidir. Diğerleri de çok önemli. Beta glukan türevleri içerir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kansere bile karşı etkilidir. Bizi ilgilendiren ikisi çok önemli. Herikenin, erinasin. Bunlar beyine ne yapıyor? Giriyor. Kana karışıyor. Beyine gidiyor. Beyin kan bariyerini geçiyor. Beyinde bir gen, bir enzim daha var. İsmi beyindeki nöronları, sinir hücrelerini tamir edici, yenileyici. Bu da tamirci. Diğeri tohum ekiyor, bu yeniliyor. Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir ediyor. Onun görevi farklı, bunun görevi farklı. Profesör Doktor Rita Levi Montalcini 2012 yılında vefat etmiş. Kendisi 103 yaşında, diyor ki 20 yaşındaki bir insanın zihninden, algılarından daha iyidir beynimin fonksiyonları diyor. Neden? Luteolin kullanmıyor. Luteolin de gıdalara sarı rengi veren bir flavonoid. Luteolin antioksidan. Beyni temizliyor, beyni güçlendiriyor, beynin fonksiyonlarını artırıyor. Luteolinle ilgili çalışma yapmış Profesör Doktor Rita Levi Montalcini. 103 yaşında beynimin fonksiyonları, algıları, hafızam diyor 20 yaşındakinden daha güçlü. İşte yapmış olduğu çalışmalarda 1986 yılında tıp Nobel ödülü almıştır. Beyinde sinir hücrelerinin değişebileceği, dönüşebileceği, gelişebileceğini belgelemiştir. Bir buluş daha var. O da Profesör Doktor Otto Loewi. Bu laboratuvarda çalışırken bir madde geliştirmek istiyor. Yani bulmak istiyor bu maddeyi, nedir ne değildir. Çabalıyor, çabalıyor, adam bulamıyor, yapamıyor. Sürekli onunla ilgilendiği için beyin hep onunla meşgul olduğu için rüyasında görüyor. Hemen kalkıyor, yapmaya çalışıyor, unutuyor. <laughs> Çok kötü, psikolojisi bozuluyor, unuttum diye. Bir gün sonra aynı rüyayı görüyor. Hemen kalkıyor, yazıyor, çiziyor, laboratuvarda gidiyor, deniyor. Ve buluş yapıyor. Asetilkolin. Asetilkolin beyindeki bir nörotransmitter komut gönderiyor, bilgi gönderiyor, haber taşıyor. Herhangi bir soruyla karşısında şak hemen bilgiyi alıyor, depodan getiriyor bilinçaltından. Ve kolin de sinir hücrelerinin etrafındaki bağı tamir ediyor. Kolin, asetilkolin. Bunların ham maddesi alpha gpc, alfa gliseril fosforil kolin. Alfa gliseril fosforil kolin hem kolinin hem asetilkolinin ham maddesidir. Asetil fosforil kolin çok çok önemli. Beynin fonksiyonlarında olması gereken bir şey. Azaldı mı bitti gitti. Ondan sonra birçok sorun başlar. Evet, tam 4 tane Nobel ödüllü ürün. Alzheimer hastasının doktorlar umudunu kesmiş. Oğlu da bizim ürünleri aldı, kullandı, kullandı. Kendisi için, hanım için, çocukları için herkes çok mutlu, çok iyi. Pandemiden sorunsuz atlattılar. Herkesin sağlığı sıhhati yerinde. Çok memnunuz sizin ürünlerden falan dedi. Keşke 5 sene önce tanısaymışım sizi. Niye, ne oldu dedim. Annem Alzheimer hastası. Deneyelim dedim. Yok dedi. Bir faydası olmaz. Bakıcı kadın tuttuk. Artık yediriyor, içiriyor, giydiriyor, temizliyor, yıkıyor. Çok perişan. Mümkün değil. Beyin gitti, mümkün değil. Ya deneyelim. Yok dedi. İyi sen bilin. 6 hafta sonra adam <laughs> geç saatlerde beni aradı. İbrahim Bey ben falan acil gönder. Ne göndereyim? Alzheimer'le ilgili ne varsa gönder. Tamam, sorun değil, yarın göndeririz. Acele yok dedim. Gönderdik, 6 hafta sonra bana geldi. Ya bu kadar mı etkiliymiş? Ne oldu dedim. Kadın dedi oturuyor, televizyon seyrediyor, sohbet ediyor. Sanki hiç hasta olmamış diyor. Sanki hiç hasta olmamış. Şak şak şak. Değişti, dönüştü, gelişti. <laughs> Yani ben bunu söylüyorsam neye dayanarak söylüyorum?
Bilgi belge bakacaksınız PubMed'e, ginkgo yazacaksınız. 4500 klinik araştırması var. Aslan yelesi yazacaksınız. Yüzlerce klinik araştırması var. Bakoba yazacaksınız. Ginseng yazacaksınız falan filan. Evet. Şimdi kolonya. Lavanta kolonyası. Okyanus kolonyası. Limon kolonyası. Japon kirazı kolonyası. Bu parfüm sanayinde çok kullanılıyor. Parfümde, kolonyada. Aloe vera kolonyası. Yasemin kolonyası. Gül kolonyası. Evet, kolonya, kolonya, kolonya. Şimdi çok güzel kolonyalar ürettik. Birleşimindeki limon, limon ekstraktı, limon kabuğu ekstraktı, limon otu ekstraktı, geranyol, ıtır bitkisinin ekstraktı, yani esanslar çok güzel doğal üretmeye çalıştık. İnşallah memnun olursunuz. Şimdi bir haber vardı internette. Bütün Avrupalılar, Ruslar bu Çernobil'i patlatır, nükleer kaza olur, yanlışlıkla bir bomba atarlar, dünyanın her tarafına radyoaktif madde yayılır korkusuyla herkes şimdi bütün Avrupa'da iyot alıyor. Niye iyot alıyorlar? İyot bu radyoaktif patlama olursa inşallah bir şey olmaz da bu radyasyon, uranyum, sezyum, radyoaktif madde tiroide yapışıyor. Tiroidde iyotu atıyor, tiroid kanserine sebep oluyor. Evet, MSM iyot veya orme iyot kullandığı zaman ne yapıyor? Radyoaktif maddeyi tiroid bezinin yerleşmesini, tiroid bezinde kalmasını önlüyor. Onu absorbe ediyor, atıyor. Böylece tiroid kanseri olma riskini sıfırlıyor. Tiroid kanseri ölümlere sebep olabiliyor. Yani birçok sorun ortaya çıkıyor. Atom reaktöründe sızıntı, patlama olursa, çevreye radyasyon yayılırsa tiroid kanseri riski ortaya çıkıyor. Daha önce bu 1986'da Çernobil'deki kazadan dolayı ne oldu? Bütün Amerikalılar iyotla ilgili ne varsa aldılar, bitirdiler. Bütün eczaneler. Şimdi de Avrupa'da panik olmuşlar. Herkes ne alıyor? İyot. İyot alıyor, iyot alıyor. İyot bırakmamışlar. Şimdi biz o iyotun en mükemmelini ürettik. Metil sülfonul metan. Ne yapıyorsun? Bir damla. Şöyle damlatıyoruz. Bitti gitti. İkinci damlaya gerek yok. Ha, çok ağır hipotiroid hastasıysa günde 3 defa bir damla. Yoksa herhangi bir rahatsızlığı yoksa sadece bir damla. Ne işe yarıyor? Tiroid bezinin orkestra şefi. Tiroid bezinin yeterli ve kaliteli T3, T4 salgılanmasını sağlıyor. Günümüzde insanların %15'i ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten veyahut da diş macunundaki sodyum floritten veyahut da içme sularındaki klordan veyahut da ekmekteki potasyum bromattan dolayı tiroid zehirlenmesine sebep oluyor. Tiroid bezesi 3 tane ağır kimyasal var. Halojen element. Halojen elementler 6 tane, bizi ilgilendiren 4'ü. 1. Flor. Florür çok tehlikeli. Diş macunlarında sodyum florit katıyor. Bu Hitler İkinci Dünya Savaşı'nda aldıkları esirler üzerinde sodyum florit denemişler, deney yapmışlar. İnsanları böyle koyun gibi yönetebilmek için ama verdikleri insanlar şizofren olup bunamışlar, delirmişler, intihar etmişler vesaire. İnsanı delirtiyor. Hitler savaşı kaybedince bu buluşu yapan Yahudi asıllı Simon Simons Amerika'ya gidiyor. Amerika'da diyor ki CIA, ben böyle bir iş, buluş yaptım. Ne işe yarar? İnsanları koyun gibi yönetirsiniz. Hak, hukuk, adalet, insanlık bir şeyden istemezler. İşe gider gelir. Robot gibi olur. Az bir miktar verirsin. Çok verirsen delirtirsin. Ha, çok güzel diyor. Alıyorlar. İçme suyuna karışsa öldürür. Tanka koysan deler. Toprağa döksen yeraltı sularına geçer. Denize döksen canlı bırakmaz. Ne yapıyorlar? Diş macunlarını az az koyuyorlar. Yavaş yavaş zehirliyorlar. Yavaş yavaş. Diş doktorları da diyor ki sodyum florür dişini beyazlatır. Ekmeklere potasyum bromat katılıyor. Bromür de tiroide gelince iyotu dışlar. Flor iyota gelince iyotu dışlar. İçme sularına katılan veya gıdalara katılan klor kana karışı tiroide gelirse iyotu dışlar. İyot azalırsa ne olur? Tiroid bezesi T3, T4 salgılayamaz. T3, T4 nedir? Hormonların orkestra şefi. Mide asidinin kalitesi, midenin salgılamış olduğu pepsin, karaciğerin salgılamış olduğu safra, pankreasın salgılamış enzimler, İnce bağırsakta 4 ile 6 litre enzim salgılanır. Erkeklerde testis salgılamış olduğu hormonlar ve sperm kalitesi. Bayanlarda yumurtalıklar ve rahimin salgılamış olduğu hormonlar hepsi kasların gücü, kemikleri hepsi buna bağlı. Orkestra şefi. Hipotalamus tritionin denen bir hormon, TRH hormonu salgılar. Bu hipofiz bezesini TSH hormonunu uyarır. TSH hormonu da tiroidi uyarır. Yani birbirini uyarıcı. Şefin şefi var, şefin şefi var. İşte onun gibi. Evet. Tiroid eksikliği olursa halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik olur. Kilo alır. Çünkü metabolizma çalışmadığı için kişi yediğini oraya buraya depolar, yağlanır, yağlanır, kilo alır. Asla kilo veremez. Aşırı üşüm olur. Kalp ritmi bozulur. Yavaş çalışmaya başlar. Beynin fonksiyonları yavaşlar. Bütün sistem çöker. Bütün sistemin orkestra şefi nedir? Tiroid. Tiroidin çalışması neye bağlı? İyota bağlı. Her türlü rahatsızlığın tedavisi mümkün. Vatandaş diyor ki hocam ben bir damla alıyorum. Eskiden kabızdım. Şimdi kabızlık sorunu yaşamıyorum. Günde 2-3 defa lavaboya gidiyorum. Haftada 2-3 defa lavaboya giden, kabız olan, sürekli davul gibi karnı şişen vatandaş günde bir damla iyot alıyor. Kabızlık sorunu yaşamıyor. Başka bir hanımefendi de beni aradı, diyor ki Allah sizden razı olsun. Bütün aile kullanıyoruz. Bir damla yetiyor. Aktivitemiz artıyor. Daha fit, daha canlı, daha kanlı. Hareketli, tempolu. Çünkü hormon çalışıyor. Hormon çalışırsa, üretilirse sorun yok. Evet. Asetil sistein glutatyonun ham maddesi. Glutatyon nedir? Antioksidanların şahı padişahı. Vücuttaki her türlü toksik maddeyi özellikle serbest radikalleri yok eder. Karaciğeri temizler. Glutatyon oranı düştü mü Parkinson, Alzheimer. Çünkü beyin temizlendi mi, kirlendi mi gitti. Yapılan araştırmalarda multiple skleroz hastalarında ve Parkinson hastalarında otopsi yapılmış, beyinler incelenmiş. Glutatyon oranının çok çok düştüğü, bu nedenle beynin zehirlendiği belgelenmiş. Evet, şimdi bu karaciğeri temizler ama sadece bu kadar değil. Hem kendisi antioksidan, asetilsistein, hem glutatyonun ana maddesi. Glutatyon 3 amino asitten oluşur. Glutamat, gliserin. Glutamat ve gliserin vücudumuz kendi üretir. Oradan da alır. Onlarda sorun yok. Glutatyon ve glizini glutatyon yapımında kullanılan ham maddeleri alır kullanır. Sisteini besinlerden almak gerekir. Besinlerde yok. Çünkü tarımda kimyasal kullanıyor, kullanıyor, zehirledin. Besinlerden alamıyorsun ki vitamin, mineral, enzim yok. Kimyasal, tarımda kullanılan kimyasal ilaçlar toprağı öldürdü, bitkiyi zehirledi. Şimdi 1 gram toprakta 2,5 milyar faydalı bakteri var ve mantar var. Bunlar ne üretiyor? Azot üretiyor, fosfor üretiyor. Bitkinin kökünde mikoriza denen mantar var. Azot bakterileri, fosfor bakterileri var. Kimi azot veriyor, kimi fosfor veriyor, kimi başka mineral veriyor falan. Bitkiye veriyor, üretiyor, veriyor. Bitkiden de ne alıyor? Glikoz, şeker alıyor. Şekerle besleniyorlar. Bitkiye onu veriyor, bunu veriyor. Bitkiden takas yapıyorlar. Birbiriyle alışveriş halindeler. Bitkinin kökündeki faydalı bakteriler, mantarlar bitkiye mineral veriyor. Bitkiden vitamin vesaire şey alıyor, glikoz alıyor. Takas. Onun için tarımla da ilgili çalışma yaptık. Ormuz tarım ürettik. Dünyada en doğal, en etkili gübre ürettim. Azerbaycan'da 25 şirket katıldı. Rusların kimyasal deney yaptıkları bir bölge var, bir şehir. Orayı toprağını öldürmüş Ruslar. Burayı tekrar canlandıracak, bu toprağı verimli hale getirebilecek bir gübre için kampanya başlattı hükümet. 25 firma katıldı, biz birinci seçildik. Bürokratik işlemler, her şeyde birinci seçildik. Sebzede, meyvede, tahılda, her şeyde. Sadece bir gübrede. Bizde gübre çok ama birini denediler. Türkiye'de yılda kullanılan, tarımda kullanılan gübre 36 milyon ton. Çoğu zehir. Çoğu zehirliyor. Toprağı zehirliyor. Gübre kullanıyor. Şu kullanıyor. Hepsi Yahudi şirket, Monsanto bu firmalara bağımlı hale gelmişiz. Evet, sistein birçok insan ağrı kesici olarak parasetamol kullanıyor falan filan. Bu çok zehir. Ne yapıyor? Karaciğeri bitiriyor, zehirliyor. Çok aslında parasetamol ve ağrı kesici diğer kullananlarda zehirlenmelere karşı sistein, asetilsistein sağlık ocaklarında, hastanelerde bulunur. Hemen serumla verilir, karaciğer zehirlenmesi önlenir. Eğer ki orada asetilsistein yoksa o hastanede, o sağlık ocağında o vatandaş karaciğer iflasından ölebilir. Almanya'da 12 yaşında çocuk bademcik enfeksiyonu şişmiş, büyümüş, ameliyat olmuş. Doktoru demiş ki bakıcı olarak kalan annesine, ağlarsa sızlarsa birkaç tane fitil ver demiş. O fitilde parasetamol içeriyor, ağrı kesici. O da fazla vermiş. 2 gün sonra çocuk öldü. Ölen çocuğu otopsi yaptılar. Almanya'nın Neuwied şehrinde. Yapılan araştırmada parasetamolun karaciğeri parça parça ettiği, karaciğerini kusmuş ortaya çıktı.
Doktora 26 bin mark para cezası kestiler. Ne oldu? Para cezası ödedi gitti. Evet. Türkiye'de leblebi gibi ağrı kesici kullanıyorlar. Parasetamol, parasetamol. Ya bütün kimyasal fare zehrinden daha tehlikeli. Amerika'da 500 bin kişi kimyasal ilaçtan ölüyor. Avrupa'da 1 milyon kişi ölüyor. Türkiye'de en az en az 50 bin kişi ölüyor. Ama veri, Türkiye'de bir istatistik veri yok. Bir gün olur inşallah <laughs> istatistik veri. Evet, sistein serbest radikalleri yok eder. Glutatyonu artırır vesaire vesaire. Homosisteini toksik madde bu. Amino asidi, proteinler amino aside dönüşürken artık bir morta ortaya çıkar. Sistein. Sistein oranı yükselirse damarlarda plak oluşur, kalp damarları tıkanır vesaire vesaire. Çok tehlikeli bir madde homosistein. Homosisteini tekrar değiştirerek, dönüştürerek sistein neye dönüştürür? Metiyone dönüştürür. Homosistein tehlikeli. Bizim üretmiş olduğumuz sistein. Asetil sistein. Bu çok faydalı, o çok tehlikeli. Vücuttaki toksinleri absorbe eder. Her türlü zehiri absorbe eder. Kireçlenmeyi önler. Yağ yakıcıdır. Kimyasalları vücuttan absorbe eder. Ölümcül mantarların içermiş olduğu zehir nedeniyle zehirlenmeleri önler. Koah hastalığına karşı etkili. Akciğeri temizler, akciğer hasarını önler. Gripe karşı bağışıklık sistemini güçlendirir. T hücresi, B hücresi, makrofajı. Bağımlılıkla mücadelede çok önemlidir. Asetil sistein. Bunlar hep klinik araştırması var ha. Merak eden bakabilir. PubMed'de yazıyor. Erkeklerde sperm kalitesini artırır. Uyku apnesini önler. Cildi güzelleştirir. Kemoterapinin yan etkilerini ortadan kaldırır. Otizme karşı etkilidir. Göz kuruluğunu önler. Kan akışını artırdığı için kas yorgunluğunu giderir. Yani burada kurkumin gibi etki yapar. Kan yapıcı, talasemiye karşı etkili. Burada yüzlerce kalp için, kemik için, Alzheimer hastalığına vesaire vesaire. Yani bu sistein özel bir ürün. İsmi FSM. FSM demek Fucus mantarı ekstraktı, spirulina ekstraktı, moringa ekstraktı ve devamında klorella ekstraktı, deve dikeni ekstraktı, kişniş ekstraktı. Evet. Şimdi vatandaşın biri Azerbaycan'dan alerjik hastalıkları var, cilt hastalıkları var, var da var. Ürün gönderdi, kullanıyor, kullanıyor ama nasıl kullanıyor? Otogaleri araba satıyor. Bürosuna koymuş. Arabasının önüne böyle ekstra Gökçek ürünleri için yer yaptırmış, koymuş. Unutursam kullanayım diye. Evinde var. 3. Bir set evine, <laughs> bir set arabasında, bir set ofisinde. 3 set duruyor. Unuttuğu zaman hemen kullanmak için. Yoğun kullanabilir miyim dedi. Ben dedi bazen fazla alıyorum. Bir şey olur mu? Olmaz. 3 defa yerine 4 defa 5 defa kullanırsan tedavi süreci hızlanır. O zaman ben 6 defa kullanayım. Kullan. Sorun yok. Ürünlere kullandı, kullandı, iyileşti, iyileşti. O rahatsızlığım geçti, bu rahatsızlığım geçti, şu rahatsızlığım geçti. Adam bir yıl kullandıktan sonra boyu 1.70'ti, 1.78 oldu. Bu arada boyu da uzadı gitti. Ben boyu uzasın diye ürün göndermedim ki. Vücut temizleniyor, arınıyor, beyin kendini resetliyor, yeniliyor. Her türlü çöpü atıyor vücut. Ne oluyor? Boyu da uzuyor. Çemenin birçok özelliği var. Yaşlı İlerleyen erkeklerde cinsel performans düşüyor zamanla, bunu tekrar sağlıyor. Kolesterol, lipid, trigliserit bunları karaciğer temizlediği için kolesterol, lipid, trigliserit normal seviyeye iniyor. Karaciğer enzimleri ALS, AST normal düzene iniyor. Oksijen akışını artırıyor. Hücreleri besliyor. Mesela mesela. Mesela Şadiye Hanım, kansızlık ve sürekli üşüme, titreme sorunlarım vardı. Çemen seti kullandım. Bir ay sonra test yaptırdım. Kan değerlerim düzelmiş. Mükemmel bir ürün. Allah razı olsun sizden hocam demiş. Uzun zamandır kansızlığım vardı ve çok halsizdim. İbrahim Gökçek çemen seti aldım. Çok faydasını gördüm. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Kansızlığım da hafifledi. Kullanmaya devam edeceğim demiş. Bir sette faydasını görmüş. Deniz Hanım, kansızlık için çemen seti kullandım. Hemen etkisini gördüm. Gözlerimin altı koyu renkteydi. Aa, gözaltı morluklarına iyi geliyormuş. Vay canım, ben bunu bilmiyorum. Bak bunu da öğrendim. Ben de öğrendim. Gözaltı morlukları ve çökmüş haldeydi. Ürünleri kullandıktan sonra normale döndü. Kan akışını artırıyor. Besliyor. Besleyici. Cemal Bey, hocam kan değerleri hep düşük çıkıyordu. 2 ay boyunca günde 3 kez spirulina çemen kapsülü kullandım. Kansızlığım kalıcı olarak geçti. Kendimi zinde hissediyorum demiş. Kolajen kremi ürettik. Kolajen kremi. Cildi güzelleştirir, bağ dokusunu temizler, canlandırır, güçlendirir. Muazzam bir ürün. Kolajen ve Q enzimi içerir. Sadece o kadar değil. 20 çeşit etken madde içerir. Arnika kremi ürettik. Ezilme, burkulma, morarma. Ezilme, burkulma, morarma. Bu kadar da değil. Merdiven çıkamıyorsunuz, diziniz ağrı, diz ağrısına. Kolunuzu vurdunuz, kolunuz ağrıyor, kol ağrısına. Vesaire vesaire. Kan dolaşımını artırdığı için eklem sıvısı azalmışsa dizlerde zamanla dizde eklemler arasında sıvı var. İncecik bir poşet içerisinde eklem sıvısı, sinoviyal sıvı azalırsa kıkırdaklar birbirini aşındırır. Yürümekte zorlanırsınız. Doktor hemen ameliyattır. Gerek yok arnika. Ama 40 kilo set ile beraber kullanmak gerekir. Bir krem daha var. O da sedef, eksema, akne, liken, liken planus gibi cilt hastalıkları. Ha şöyle. Kişinin bağırsaklarında kandida mantarı var ise sadece hamamelis kremi olmaz. Hamamelis seti artı hamamelis kremi kullanmak gerekir. Çünkü bağırsaktaki kandida mantarı zehirli gazlar, zehirli alkolü, hormonsuz madde üretiyor. Nereye gidiyor? Karaciğere gidiyor. Karaciğer ne yapıyor? Arıtamazsa 7 gün 24 saat zehir oraya buraya depolanıyor, depolanıyor, depolanıyor.